Ben 20 Ocak'ta çok silahlı bir kalkışma beklemiyorum. Yani 20 Ocak'ta Biden aldım, Trump verdim modunda bu devir teslimi yapabilirler. Ancak ben 4 Mart ve 10 Nisan arasındaki o süreçte Amerika'da çok kritik gelişmelerin olmasını muhtemel görüyorum. Çünkü burada baktığımızda şunu görüyoruz. Bu Türkiye'de maalesef medyada yazılı, sözlü, görsel medyada hadise bir Trump-Biden mücadelesine indirgendi. Ama bu asla bir Trump-Biden mücadelesi değil. Bu mücadele bir tarafta Amerikan ulusalcıları, ulus devlet yanlarıyla küreselcilerin mücadelesi ve bu mücadelenin ben giderek sertleşeceğini, bu Amerika'daki mücadelenin sertleşmesinin önce Avrupa'ya, Güney Amerika ülkelerine ve bütün dünyaya yayılacağını ki şunu ifade etmek istiyorum. Bugün Amerika nasıl bir Amerika isterseniz bir sevgili seyircilerimize onu birazcık bahsedelim. Amerika 335 milyon nüfusu, ancak bunun yaklaşık 60 milyonu aşevlerinden yemek yiyen bir ülke. Yani artı baktığımızda nüfusunun yaklaşık %18'i Hispanik dediğimiz bir İspanyol kökenlilerden oluşuyor. Yani nüfusunun %15'i siyahi veya onlar bazıları hakaret babından negro veya bizim zenci dediğimiz unsurlardan oluşuyor. Ülkenin yaklaşık nüfusunun %10'u sadece adını soyadını yazacak kadar okuma yazma biliyor. Amerika'da bu <coughs> 335 milyon nüfusa karşılık yaklaşık 3,5 milyon mahkum var. Bu mahkumların 4'te 3'ü siyahilerden ve Hispaniklerden oluşuyor. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 milyon Yahudi var ki hangi dindensin diye sorulduğunda bu dini inanç belirterek Yahudi olanlar 3 milyon civarına inerken hangi ırktansın diye sorulduğunda <coughs> 6 milyona çıkıyor. Müslümanlar 2 milyon, Kızılderililer 4 milyon, işte başka Japon'u, Çinlisi vesairesi. İşte burada baktığımızda Stiglitz'in, IMF'nin eski baş ekonomistlerinden Stiglitz'in bir Amerika'da eşitsizlikle ilgili çalışması vardır.
Hı hı.
O diyor ki Amerika'daki şu andaki ücret seviyesi 1970'lerin reel seviye ücret düzeyindedir. Yani böyle bir Amerika var. Bir başka şey, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir baba travması vardır ki George W. Bush döneminde federal hükümetten 3 milyar avro dolar verilerek bir baba vakfı kuruldu ki 2040 yılında onların single mom dedikleri ya boşanmış ya da evlenmeden çocuk sahibi olmuş veyahut da şu veya bu sebepten ayrı yaşayan çocuklar, yani babasından ayrı yaşayan çocukların, babasız olan çocukların nüfusun yani çocukların %80'ine ulaşacağı yönünde bir tahmin var. Diğer taraftan Amerika'da Yahudilerin %85'i Demokrat Parti'ye oy verir. Bir başka husus <coughs> daha söyleyelim. Amerika'da özellikle biraz daha orta ve üst gelir grubundaki Yahudiler, Musevilerin %25-30'u civarında son yapılan bir araştırma. Bu küreselleşme ve küresel gelişmelere karşı, yani bunlar biraz daha Trump'ı destekliyorlar ama diğer %65-70'i ise Biden'ı destekliyor, yani küreselci. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türker Bey iki türlü ırkçılık vardır. Bir açıktan olan siyahilere direkt belirtilen ırkçılık ki bir de örtülü ırkçılık vardır. Dünyada Yahudi düşmanlığının en yaygın olduğu yer Amerika Birleşik Devletleri'dir. 1970'lere kadar barların, pubların kapısında zenciler, köpekler ve Yahudiler giremez yazılı idi. Ben 1990'lı yıllarda San Diego'da, Kaliforniya Üniversitesi San Diego'da UCS dedikleri üniversiteyken bir gün benim eve giderken Balboa Avenue Caddesi'nde bir petrol istasyonunda adamın kafası asmış, buraya Yahudiler ve zenciler giremez diye koca bez açmış. Haftalarca televizyonlarda gündeme geldi. Bir başka şey, Amerika'nın belirlenmiş kader politikası vardır kurucu babaların. Küresel güçler Amerika'yı özellikle 1970'li yılların ortasından kullanarak, özellikle Kissinger bu küreselleşmenin başını çekti. Amerikan ve özellikle City of London merkezli sermayenin, ki bunların çoğu Yahudi sermayesidir, açıkçası Çin'i ciddi şekilde semirttiler. 50 yılda buraya getirdiler ve bugün baktığımızda Amerika'da bir başka güç vardır ki evangelistler, ki bugünkü Başkan Trump'ın yardımcısı Michael Pence evangelist bir vaizdir. Adam biliyorsunuz suratı beton gibi, dikkatini <laughs> televizyonlarda görüyorsunuz.
Evangelistler özellikle New York olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ni siyasal Babil olarak görürler ve siyasal Babiller Babil'in yıkılacağını söylerler. Peki dini Babil neresidir? O da Orta Doğu, yani Babil, dini Babil'den kasıt da bugünkü Bağdat'a aşağı yukarı bir 80-90 kilometre olan Babil merkezli bir anlayıştır ki Türkiye'de şöyle bir algı da var. Evangelistlerin sadece cumhuriyetçi olduğu zannediliyor. Hayır. Mesela Başkan Carter demokrattı. Başkan Carter evangelistti. İşte demokratlar, cumhuriyetçilerden de Reagan vesaire, oğulmuş vesaire. Şimdi Amerika'da bilinmeyen bir şey var yine Türkiye'de. Amerika'da her ne kadar Türkiye'de maalesef bir ara Türk ordusuna düşmanlık beslendi. Biliyorsun FETÖ'nün başını çektiği Türk ordusuna Ergenekon vesaire operasyonlar. Halbuki bir ordu, hayır, eksiği varsa fazlası varsa düzeltilir ama bir ordu hedef tahtası yapılmaz. Yoksa o milletin kendisi hedef tahtası yapılır. Maalesef Türk ordusuna böyle iğrenç oyunlar oynandı ve işte bütün buna baktığımızda Amerika'da üçlü bir yönetim vardır. Başkan, Kongre ve Pentagon. Şimdi Amerika'da Pentagon'a rağmen hiçbir başkan ve Kongre Amerika'yı yönetemez. Çünkü son sözü söyleyecek olanlar, çok öne çıkmazlar ama son sözü söyleyecek olanlar odur. İşte bu yapı içinde baktığımızda önümüzdeki günlerde neler olabilir? Trump ne yaptı, ne yapmak istiyor? İsterseniz biraz da ondan bahsedeyim.
Lütfen.
Şimdi Trump son yüzyılda Amerika Birleşik Devletleri'nde son yüzyılda özellikle 1913 Fed'in kuruluşuyla birlikte Woodrow Wilson ki oldukça çok ciddi Türk aleyhtarı bir insandır. Öldükten sonra yazdığı hatıralarında hayatımda yaptığım en büyük hatanın bu Fed'in kurulmasına izin vermek olduğunu söylüyor. Şimdi böyle bir ülkede baktığımızda son 100 yılda Kennedy dışında, Kennedy demokrattır ve açıktan Fed'e ve bir kısım bankerlere, Yahudi bankerlere açıktan net cephe alan insan Trump'tır. Trump ama buraya nasıl geldi? Gerek 2016 seçimlerinde, gerek 2020 seçimlerinde 3 Kasım baktığımızda hakim ana merkez medyanın Trump'ın lehine bir şey yazmadığı gibi ne aleyhine kumpaslar yürüttüğünü biliyoruz. Arkasından da neydi neoliberaller ne diyorlardı? Efendim neoliberalizm demokrasi eşittir fikrini hür olarak dile getirebilme hürriyetidir. İşte paranın, malın, insanların dolaştığı bu mavrayı 1978 Washington mutabakatından bize bu tarafa üflediler.
Ama insanlar dolaşabiliyor mu dünyada? Vallahi Amerika'ya veya Avrupa'ya girmek için vize üstüne vize istiyorlar. Dolaşan nedir? Vallahi küresel elitlerin parasıyla onların ürettiği mallar elini kolunu sallayarak dünyayı dolaşıyor. İşte bu yapı içinde ana akım medyanın üzerine özellikle 2020 seçimlerinde önce de vardı ama Trump'a karşı Twitter ve Facebook'un başını çekti. Sosyal medyada bir anti-Trumpizm hortlatıldı ve Trump'ın taraftarlarına karşı bir işte blokaj uygulanmaya başladı. Ben şu soruyu Twitter'ın ve Facebook'un savunucuları ki Sabancı Üniversitesi'nde de bir eksantrik profesör var. O da bunlardan biri, neoliberal. Neoliberalizmi efendim Trump'ı tutanlar işte ahmakmış falan. Peki sen nesin be kardeşim? Madem demokrasi diyorsun, insan hakları diyorsun. Peki bir ülkede Trump iyidir kötüdür beni ilgilendirmiyor. Ben burada insan hakları, demokrasi ve de baktığımızda 93 milyon takipçisi olan son seçimde bütün merkez medyaya rağmen, sosyal medyaya rağmen 74 milyon Amerikalının oyunu almış bir başkan var. Peki böyle bir güç sembolüne karşı Twitter ve Facebook'un başını çektiği sosyal medya bunu yapıyorsa Ramazan Kurtoğlu'na veya diğer insanlara neler yapabilir? Yani bunlar hem hakim hem savcı olmak istiyorlar. Yok öyle bir yağma. Ama burada ben Türkiye rejim kabahati, bunlar tabii elbette kabahatli ama küresel elitlere ve bunları kabahati buluyorum ama bulmuyorum. Neden bulmuyorum? En başta kendi devletimiz ve Müslümanları söyleyeyim. Kardeşim bütün bunlar göstere göstere gelmedi mi? Geldi.
Evet.
Peki niye bütün bunlar Putin bile devletinde işte Yandex'ler falanlar filanlar bu ona yönelik tedbirler alırken biz niye almadık?
Telegram'da.
Şimdi bir laf vardır güzel Türkçemizde, yumurta kapıya gelince diye. Şimdi eteğimiz tutuştu. Niye? WhatsApp diyor ki işte gerçi ertelediler ama bugün ertelese yarın 3 gün, 3 ay, 3 yıl sonra bu gelecek. Zaten söylemesine de gerek yok. Bütün verilerimiz Homo Deus'ta Nohal Hariri'nin dediği gibi zaten deizm dininin tabanını oluşturuyor. Yeni bir seküler din hortlatıyorlar bunlar. İşte bu yapı içinde baktığımızda Trump'a bizim, ben hayret ettiğim bir şey var. Türkiye'de hadi liberal kanadı, viski solcularını falan anlıyorum da. Ya şu muhafazakar medya kardeşim Trump'a sövüp sayıyor. Ben buradan şunu gördüm. Amma cahil varmış Türkiye'de ya. Ya şimdi Türkiye'de bir ahmakın, bunun adı Hüseyin'miş, Müslümanmış diye kurban bile kestiği Obama ya bir düzine Müslüman ülkeyi bombaladı.
Obama'ya.
Allah aşkına Trump kaç Müslüman ülkeyi bombaladı?
Trump'ı savunduğum falan yok. Trump deli dolu bir adam.
Evet.
Ama Amerikalı'ya şunu öğret. Bir Amerikalı akademisyen arkadaşımın dediği gibi. Amerikalı şu an şu mottoda. Ya şimdi ya vatanım gidiyor. Vatanını seven herkese saygı duyarım kardeşim. Çünkü ben de vatan severim. Vatanım canımdan daha kıymetlidir. Orada da o insanlar var. Benzer işte bu noktada baktığımızda Trump aslında önce kendi partisi içindekilerle mücadele etti. Trump'ın beğeniriz beğenmeyiz. İyidir kötüdür. Ama Trump hırsız olmayan bir başkandı. Başkan Kennedy gibi. Hırsız değildi yani. İşte bundan dolayı adam kendi partisiyle mücadele etti. Diğer taraftan bakıyoruz ki 3 kez iflas edip ondan sonra tekrar ayağa kalkan ki Amerikan tarihinde şu Biden'a karşı seçimi hariç Trump en çok oy alan insandır Amerikan şeyler içinde. İşte bu anlamda şunu söyleyebiliriz ki Amerika'da iki parti vardır ama iki partili bir sistem olmasına rağmen Amerika'da partiler için koalisyondur. Bu anlamda şöyle bir demokratlar ağırlıkla küreselci yapıdadır ama içinde vatanseverler de vardır. Cumhuriyetçiler ağırlıkla şeydir, daha Amerikancı, daha milliyetçidirler ama içinde küreselciler de. Mesela George W. Bush cumhuriyetçi ama küreselci bir insandı. İşte bu açıdan değerlendirdiğimizde Washington Times gazetesinden Cheryl Chumley diyor ki büyük sıfırlama dedikleri şirketler komünizminden başka bir şey değildir. Bu ABD'ye küreselciler tarafından dayatılıyor diyor. İşte Trump bunu öğretti Amerikalılara. Trump ülkeniz gidiyor. Şirket sosyalizmi, şirket komünizmi geliyor. Diyor ki David Curtin When Corporation Rules the World adlı eserinde şirket komünizmi, sosyalizmi lafını ilk kullanan araştırmacıdır. Bugün sorulması ve cevabı bulunması gereken soru şu. Günümüzde koronavirüs katalizörü üzerinden dünyada neler oluyor ve bu hadiselerin altında yatan mana nedir? İnsanlığın kafası yerli yersiz bilgi yağmuruna tutuluyor. Ancak küresel elitler net kararlı bir adımlarla geliyorlar. Diğer taraftan mesela koronavirüs. Bir yıldır düttürü düttürü aşıyı dinliyoruz değil mi? Ama şimdi televizyondaki o bir iki hariç bilim kurulunda artistleri efendim şunu söylüyorlar. Siz aşıya karşı mısınız? Mesela ben aşıya karşı falan değilim. Ama ben niye karşıyım? Bana şunu İnaktif aşıyla mRNA tabanlı aşıyı bile anlatamayacak. Anlatamayan bu sahadaki hekimler değil. Onlar beni tedavi etti, korona oldum. Ama ekranlardaki bu artistler bunu bile anlatmaktan acizler bu millete. Ve de bilimin her şey olduğunu, ya bakıyorsun bir ay önce başka bir şey söylüyor, bir ay sonra başka bir şey söylüyor. Kardeşim, genetik mühendisleri, akademisyenler de, profesörler de şunu diyor. Bu kadar aşıyla uğraşılacağına ACE2 reseptörüne, yani koronavirüsün ACE2 reseptörüne bağlanmasını önleyecek ilaç bulmak daha kolaydı diyor. Nitekim North Carolina Üniversitesi'nden bir Türk akademisyen bayan bunu buldu. İnşallah kadının başına bir şey gelmez.
İnşallah.
Korkuyorum. Korkuyorum. Ha, ben bildiklerimi söyleyebiliyor muyum? Hayır, ben de bildiklerimi söyleyemiyorum. Siz de söyleyemezsiniz. Çünkü bu küresel çete o kadar her yere sızmış vaziyette ki önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 2-3 yılda dünyanın her yerinde milliyetçi, ulusalcılar, vatanseverler ile küreselciler arasında çok sert çatışma olacak. Bu Türkiye'ye de yansıyacak. Türkiye'de bir tarafta milli ulusalcı kesim var, bir tarafta küreselci kesim var.